Herkese selamlar. Bilişim Portalı kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte bir roket tasarımı yapacağız ve yaptığımız bu roketi simüle edeceğiz. Eğer Teknofest, IREC gibi yarışmalara katılıyorsanız bu video tam size göre. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bir önceki videoda zaten e, buradaki parçaların nasıl koyulduğunu ve nasıl özelleştirildiğini e, anlatmıştık. Onu izlemediyseniz de sağda çıkan kartlar kısmından izleyebilirsiniz. Şimdi hemen bir örnek roket tasarımına bakalım. Bugün bir örnek roket oluşturacağız ve burada uçuş simülasyonları kısmından roketimizi e, simüle edeceğiz. Hemen burun konimizi koyarak başlayalım arkadaşlar. Şimdi burun konimizi koyduk. E, ismini değiştirelim. Burun konisi yapalım. E, şeklimi e, ogive olarak seçeceğim. E, uzunluğum otuz olsun. Çapımızda roketimizin ne olsun e, düşünelim. Mesela dokuz virgül dört olsun diyelim. Buradan kalınlığımızı da sıfır virgül üç yapalım. Daha sonrasında materyal kısmından karbon fiber diyorum. Buradan da e, pürüzlük yüzeyimi de yirmi mikron olarak seçiyorum. Daha sonrasında e, burada shoulder kısmına gelelim. Shoulder kısmının da diametre dokuz yapalım. Uzunluğu da yine ne olsun? yirmi olsun veya on beş de olabilir. E, düşünelim hangisini yapsak. yirmi kalabilir aslında. sıfır virgül üç de zaten thickness'ımızdı. Şimdi bu şekilde oluşturduktan sonra bir de buna gövde eklememiz lazım. Şimdi gövdeyi ekledik. Gövdemizde e, yüz yetmiş santim olsun diyelim. E, daha sonrasında materyal kısmından fiberglass bulalım. Cam elyaf yani. Burada cam elyaf yapıyorum. Çünkü birazdan bunu tek gövde olarak yapacağım bu arada bu roketi. Ve birazdan içerisine aviyonik kısmı eklediğimde herhangi bir Faraday kafesi e, sıkıntısı çıkmasın diye fiberglass'tan yaptım. Karbon fiberi tercih etmedim. Şimdi geldim. Buradan yine pürüzlük yüzeyini yirmi olarak değiştiriyorum. Ve e, tamam diyorum. Daha sonrasında e, arkadaşlar şimdi içine eklemeye bakalım. Ve ilk motorla başlayalım aslında. Motor kısmını halledersek daha iyi olabilir. E, ben burada inner tube kullanmayacağım. Şimdi hemen motorlar ve biçimleri kısmına geldim. Buradan body tube seçtim. Hatta bunu da e, gövde diye ismini de değiştirelim. Gövde yaptım. E, daha sonrasında geldim yine motorlar ve biçimlere. Gövdeyi seçtim. Yeni e, motor ekleme kısmından. Buradan kendimize bir tane motor seçelim. Mesela nasıl bir boyutlarda motor olsun bakalım. Şurada birazcık daha büyük bir motor arıyorum.
Mesela bunlar şu birazcık daha büyük. Ee, mesela şurada bakalım güzel bir tane motor var mı? Mesela bu motor var. Hatta bu motorda e, galiba Teknofest'in lise kategorisinde kullanılan bir motordu. Şimdi bunu seçtik. Seçtikten sonra arkadaşlar bu motoru tabii ki de böyle mi bırakacağız? Hayır, bunu bir sağlamlaştırmamız lazım. Şimdi gelelim e, burada ilk olarak ne yapalım? İlk bir motor tutucu e, koyalım arkadaşlar. Şimdi onu nasıl yapalım? Onu e, Centering'de yapalım. Alalım. Daha sonrasında şöyle bir getirelim. Hemen thickness'ı bir yapacağım arkadaşlar. E, hepsinin thickness bir olacak. Daha sonrasında şöyle bir e, outer zaten e, dokuz. Şimdi inner diameter'de ne yapabiliriz diye bakalım. E, bunu da aslında yani sekiz yapsak, şey sekiz derken e, şöyle bir yapabiliriz mesela. Buradan vidayla sabitlemek için. Ve buradan component material diyor. Ve buradan da arkadaşlar alüminyumdan yapacaksınız mesela alüminyum seçebilirsiniz veya farklı bir malzemeden yapacaksınız yine seçebilirsiniz. Alüminyumdan yapacağım dedim mesela. Daha sonrasında buraya e, iki tane de yine merkezleme halkası koyacağım. Şimdi yanlış tarafa doğru götürdük. Gelelim. Veya bunları kanatçıya girdiğimizde koyarız. Şimdi bu e, motor kısmını şu anda ellemeyelim. Kanatçıkta en sonunda düzenleriz. Şimdi geldim. Buraya bir burun ucumuzu koyalım. Şimdi burun ucunu nasıl koyacağız? Ee, öyle gösterim olmadığı için arkadaşlar bu programda direktmen e, mass component şeklini alıyorsunuz. İşte mapayı, burun ucunu vesaire bu şekilde yapıyorsunuz. E, uzunluğu şöyle yapalım. Diametre de bu olsun. Mesela şöyle bir koyalım. Çok önemli değil zaten. Daha sonrasında bir e, paraşüt koyalım. Hatta bu videoda normalde artık e, aslında şey yapacaktım ama e, direkt sadece roket kurtaracağım ama bir de yanında şey de kurtaralım. E, payload da kurtaralım. Şimdi bu e, payload paraşütü olsun. E, çapı ne olsun? Mesela işte çapı altmış olsun diyelim. Tamamen bunlar gerçek değerler değildir bu arada. Sallamasın. Hiçbir hesaplama yapmayacağım bu videoda. Ama tabii yani rokete de iyi, iyi uçacak şekilde ayarlarız.
Şimdi burada e, direkt istediğiniz materyali mesela seçebilirsiniz. Kalabilir. Sıkıntı değil. E, buradan bunu da mesela alalım. E, yüz elli diyelim. Daha sonrasında burasını ellememize gerek yok yine. Bu şekilde aslında bırakabilirsiniz. Ama tabii bir paket ayarlamasını yapalım. Gerçekte nasıl olur diye düşündüğümüzde aslında gerçekte bu on beş santim olur diyebiliriz. Şöyle bir de çapını da ayarlayalım. Bu şekilde bir görüntü büyük ihtimalle elde ederiz. Ee, birazcık daha şöyle koyabilirim aslında. Büyük ihtimalle yer yeter. Hatta yapmaya en arkadan mı başlasaydık acaba? Evet, en arkadan başlasak daha mantıklı olabilir gibi. Şimdi buraya bir tane bulkhead ekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Buradan hemen bulkhead'imizi şuraya koyabiliriz. Bir yapalım. Bu şekilde koyalım. Tabii bunu da benim olacak şekilde değiştirelim. Buraya koyabiliriz aslında veya e, şöyle şöyle altmışa koysam, altmış beş koyalım. Eksi altmış beş de aslında çok mu boşluk oldu? Ha, şöyle kalabilir. Çok önemli değil aslında. Daha sonrasında buraya bir e, aviyonik sistem koyalım. Hemen yine mass component'ten yapıyorduk. Hatırladığınız gibi buradan bir e, seçelim uçuş bilgisayarımızı. Daha sonrasında yine diameter ayarlamalarını da yapalım. Uzunluğunu da yirmi yapalım. Gelelim hemen buraya koyalım. Daha sonrasında bu arada bu malzemeler üstünde burada gördüğünüz gibi çoğaltma seçeneği var. Veya direkt buradan Ctrl C, Ctrl V ile yine kopyalama işlemini yapabilirsiniz. Geldim şimdi bunu da hemen buraya koydum. Daha sonrasında buraya bir kurtarma sistemi e, ekleyelim. Hemen buradan geldim. Bunu seçtim. Şimdi bu void veya sadece uzunluğu da değişebiliriz. Şöyle olabilir. Şu şekilde yine e, seçebiliriz ama şu uzunluğunu dört yapalım. Tam olsun o zaman. Şöyle yaparsak. E, tam yine olmadı ama ha, şimdi olacak bırakmadığım için. Daha sonrasında bunu da şuradan e, buradan mı yapıyorduk onu?
Ayarlamasını aslında buradan da yapabiliriz ama şu anda bir olmadı. Sonra yine bir mapa ekleyelim yanına. Bunun da ismini değiştirelim. İsimler önemli. Bunu alalım. Ee, buradan yine şu şekilde ayarlamaları da yapabilirsiniz. Evet, ben bunu mesela aşağı almak istiyorum diyelim. Şöyle yaparsak şunu da ee, birazcık daha küçültelim. Hatta şöyle bir şey olsun. Böyle yaptık. Bir de bunu da hemen şuradan düzgünce yerleştirelim. Yine iki olsun. Geri gelelim. Geri gelelim. Tamam diyelim, düzelsin. Şimdi geldik yine kurtarma sistemini de yapalım. Az önce olmamıştı. Evet. Bu şekilde ayarladık. Daha sonrasında bir buraya hemen ee, ne yapalım? Şok kordonu atalım bir tane. Şok kordonumuzu da işte sallıyorum. beş yüz olsun. Yine paket uzunluğu da yine yirmi olsun diyelim. yirmi çok da bile ama on beş olsun veya bu şekilde olabilir. Hatta on olsun, bu bile fazla. Geldim buraya koydum. Daha sonrasında e, bunun içerisine bir tane daha merkezleme halkası koymamız lazım. Bu merkezleme halkasını da hemen şok kordonun önüne koyacağım. Bunu şimdi neden koyuyorum? Bir e, öngörü olarak koyuyorum aslında. Büyük ihtimalle şimdi bizim bildiğiniz gibi, bildiğiniz yine varsayarak konuşuyorum. E, burada ray butonunu şimdi koyacağımız zaman e, bu kütle merkezi iki ray butonun arasında kalsa daha iyi olacaktır. E, ondan dolayı da buraya ray butonunu sabitlerken herhangi bir işte alüminyum olur, o tarz e, bir malzemeye yine e, sabitlememiz gerekiyor. Çünkü diğer türlü bu karbon fiber veya C M L sabitlediğimizde havada yırtılabiliyor. Sıkıntı çıkabiliyor.
Şimdi bunu da öngörü olarak yine koyalım. Olmazsa zaten yine kaldırırız. Sıkıntı değil. Alüminyum dedim. İçerisini de mesela yine ee, sekiz yapalım. Şu kordonu rahatlıkla oradan uzansın. Şimdi buraya bir tane de payload koyalım arkadaşlar. Hemen Mass Component'ten bir payload alayım. Bunu da rastgele bir gram yapalım yani çok da olmasına gerek yok. iki bin gramlık bir şey kurtaralım mesela. Ee, hemen şöyle gelelim. Buraya koyalım. Şimdi buraya şöyle bir uzunluğunda yine yirmi yapalım. Bunu da sekiz buçuktan yine alabiliriz. Bu şekilde gözükecek. Şimdi hemen şöyle bitiştirelim. Şuraya da bir ana paraşütümüzü koyalım. Gelelim hemen yine aynı şekilde. Bunu da bir e, yirmi yine yapabiliriz aslında. sekiz virgül beş yapalım yine. Bu şekilde koyabiliriz. Hatta birazcık daha büyük bile yapabiliriz. Şöyle koyalım. Bu şekilde bile olabilir. Böyle yaptık diyelim. Şimdi e, hemen motor kısmına da bakalım. Şimdi motor kısmına gelelim hemen. E, motor kısmında ilk bir kanatçık mı eklesek acaba? İlk aslında kanatçık ekleyebiliriz. Evet. Yine buradan yamuk şeklini seçelim. Daha sonrasında ben mesela üç tane mi kullansak acaba, dört tane mi? Yine değiştiririz onu ama üç tane olarak kullanabiliriz. Daha sonrasında burayı yirmi beş olsun diyorum uzunluğumuz. Ee, sonrasında tip chord sekiz e, yapalım. Yüksekliği de sekiz yapalım. Daha sonrasında böyle yirmi yapalım. Şöyle bir güzel bir kanatçık oluşturmuş olalım. Daha sonrasında buradan hemen materyalimizi de ne seçelim? Hadi bunu da karbon fiberden yapmış olalım. Daha sonrasında yirmi mikron seçtim. Bu şekilde bir ayarlama yaptım. En son arkadaşlar alt kısmında bir şey yapalım. Tabi motor şu anda yeteri kadar sabit değil. Ayarlayalım hemen. Ben geldim. Şöyle yaptım. Yine bir tıklısı yapalım. Tam şu şekilde getirebiliriz. İçine de mesela yedi elli üç motora göre yapabiliriz. Bunu tabii siz kendi motorunuz neyse ona göre yapın. Bu motorun için yedi elli üç yeterli olacaktır. Materyali yine alüminyumdan yapalım.
Daha sonrasında bunu hemen bir şuradan hatta kopyalama işlemini göstereyim. Kopyalayalım. Sonra şuradan da açalım. Bunu da hemen şurada şu arka kısma e, koyalım. Arka kısma koyduktan sonra da aslında bu kadar bırakabilir miyiz diye hemen şöyle bir daha yapalım, bir şey oldu. Güzeldi. Bu şekilde roketimizi yine oluşturabiliriz. Hemen bir ray butonlarını koymaya da yapalım. Bu arada bakın gördüğünüz gibi çıkmış bir şey orada. Hemen onu ayarlayalım. O ne olabilir işte. Yani aslında çıkmış bir şey gözükmüyor ama bu olabilir belki. Biraz daha şöyle çekelim. Hatta buradan da dokunabiliyoruz. Şöyle ayarlamasını yapalım. Yani arkadaşlar bu şekilde bir roket aslında oluşturabiliriz. Diyelim ki böyle bir roket yaptık. Şimdi bu roketi e, uçuracağız. Uçurma simülasyonlarına bakalım yani. Uçuş simülasyonları kısmına gelelim. Geldikten sonra bu arada buradan da değerleri görebiliyorsunuz. İşte stabilitesi böyle, işte ağırlık noktası burada veya işte basınç noktası burada. Ee, burada işte yine aynı şekilde apogee noktamızı görüyoruz. Kaç metrede olduğunu veya maksimum hızımızı yine görüyoruz gördüğünüz gibi. Güzel bir roket oldu. Tabi bu e, sizin yarışacağınız yerdeki şartlara göre ayarladığınızda roketi daha gerçek bir sonuç alırsınız zaten o şartlara göre uygulamanız gerektiğinden. Şimdi bunu tamamen kafadan öylesine yaptık. Şimdi buradan yeni e, uçuş diyorum. Yeni uçuş dedikten sonra burada işte kendi e, artık uçuracağınız yerin özellikleri, yani özellikleri derken işte enlemi boylama, işte de o anki havadaki rüzgar yönü vesaire. Bunları hepsini giriyorsunuz. Sıcaklık falan hepsi var. Ve e, buradan Simulate and e, Pilot diyorsunuz. Ben bunu şu anda default olarak bırakıyorum. Dedikten sonra burada artık simülasyonumuzu nasıl bir simülasyon yapacağımızı seçiyoruz. Şimdi yine burada bu şekilde e, direkt başlatabiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle garip bir grafik oldu. E, işte Burada bu mavi olan yine aşağıdan görüyoruz yüksekliği temsil ettiğini. İşte hız var vesaire. İvme. Yine böyle grafiğimiz var. Burada işte apogee noktasının şu kısımda olduğunu görüyoruz. Yine burada diyor aşağıda da açıklaması verildiği gibi işte kontrolle sağ klik yaparsanız eğer bu şekilde yakınlaştırırsınız. Sol klik yaparsanız da taşırsınız. Veya direktmen e, hiçbir şey ellemeden, kontrol yani ellemeden sol klikle bir yukarı doğru yaparsanız artık mesela şöyleyken gördüğünüz gibi ilkteki gibi e, en üstten grafiği görebilirsiniz. Bu şekilde diyebiliriz burayı. Şimdi grafik bu arada çok önemli değil. Kötü veya iyi. Sadece biz roket nasıl oluşturabiliriz? Bir örnek roketi yaptık. Şimdi geldik burada e, neler var? Hemen onları da inceleyelim. Burada şimdi e, bizim grafiklerimiz var. Yani ne grafiği oldu? İşte e, stability time grafiği mi? Zaman stabilite grafiği mi? Veya uçuş profili mi? Gibisinden şeyler var. Mesela uçuş profilini de gösterelim örnek olarak. Bu şekilde gördüğünüz gibi burada da işte diyor motor burnout olmuş. Yaklaşık yedi yüz elli metrede gibi. Veya işte yine bunu açtığımızda burada da motor burnout anını görebiliyoruz. Buradan bu arada şu malzemeler için konuşalım. Galiba yapmadım diye hatırladım. Buradan gramını ayarlayın. Mesela bu seksen gram sallıyorum olsun. İşte bu mapa işte elli sekiz gram mesela alüminyum gibi veya bunun buradan hemen yazın mesela iki yüz gram gibisinden ayarlamaları da yapın. Unutmayın. Gözden kaçırmayın onları da. Ee, aslında kısaca bu şekilde bahsedebiliriz. Hatta şöyle bir dış görünüşünü de değiştirelim. Hemen gelelim. Buradan siyah olsun burun konimiz. Gövdemizi de hemen buradan değiştirelim. Gövdemizde mesela ne olsun? Beyaz olsun. Kanatçıklar kısmı da yine buradan siyah seçebiliriz. Şimdi hemen üçte yetmişe baktığımızda gördüğünüz gibi çok güzel bir roket gözüküyor. Hatta şu bozuyor diyorsanız görüntüyü hemen onu da değiştirelim. Bunu da yine aynı şekilde ne yapmamız lazım aslında? Beyaz yapmamız lazım.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir roket oldu. Şimdi bunu bir hemen Tools kısmına girerek Photo Studio'sunu açalım. Photo Studio'yu açalım. Evet, gelmedi. Geldi. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir roket yapmış olduk. Hatta siz bunu işte bir önceki videoda söylediğim gibi Canva gibi programlarda, e, kendi resim görselinizi yaptığınızda işte siz bu roketin üstüne gerçekte yapınca bir şeyler yazacaksanız, imza falan atacaksanız onları da koyup böyle daha güzel bir şekilde görüntüsünü oluşturabilirsiniz. Aslında video, e, kısaca bu kadardı. Sizlerle bugün ne yaptık? Bir roket oluşturduk. Uçuş simülasyonlarına baktık. Hatta şuradan yine, e, şey gösterebiliriz. Burada tercihler kısmını açalım. Burada yine launch kısmından arkadaşlar kendi uçacağınız yerin bilgilerini buradan girebilirsiniz. Kısaca arkadaşlar video bu kadardı. Ee, şimdi hemen videoyu bitiremiyorum. Şurayı da söyleyelim. Ee, burada yine roketin genel bilgilerinde kısa bir yer vermiş. İşte mesela bizim roketimiz iki yüz üç santim uzunluğundaymış. Ee, çapımız dokuz virgül dört santimmiş. Burada da, e, motor yokkenki ağırlığımızla motorla birlikteki ağırlığımız yazıyor. Tabi burası arttıkça zaten bizim irtifamız da düşecektir. Artık videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olduğunda yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Tüm yorumlara cevap veriyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.